Müsilajın araştırılması için kurulan komisyonda Kanal İstanbul tartışması yaşandı. Biyologlar Kanal İstanbul çevreyi kötü etkileyecek diyor. M H P'li Hasan Kalyoncu ise bir yapılsın etkisi var mı yok mu bakarız yorumunu yapıyor. Müsilajın nedenlerini araştırmak için mecliste bir komisyon kuruldu. Kurulan komisyonun beşinci toplantısında bilim insanlarıyla M H P'li vekil arasında Kanal İstanbul tartışması yaşandı.
Dolayısıyla bilim insanlarının özgür bir şekilde kendilerini ifade edebilecekleri bir ortam son derece önemli komisyonda.
Konu Marmara'ydı. Dolayısıyla Kanal İstanbul'da gündeme geldi. Biyolog Profesör Doktor Neslihan Özdelice, Kanal İstanbul'un biyolojik olarak kirliliği arttıracağını söyledi. Canlılık ve su şartlarında büyük bir değişime sebep olacak diye ekledi.
Maalesef Cumhur İttifakı bileşenleri bilim insanlarını susturmaya, sanki saygısızlık yapıyorlarmış gibi saygıya davet etmeye uzanan bir tartışma ortamını açtılar.
O tartışmaya M H P'li Hasan Kalyoncu'nun sözleri damga vurdu. Kalyoncu, yaptıktan sonra bakacağız, etkisi var mı yok mu diyerek Kanal İstanbul'u savundu.
Oysa testi kırıldıktan sonra buna bakarız demek hangi bilimsel veriye dayanmaktadır? Dolayısıyla bilim insanlarının sesine kulak vermek lazım. Tek tip ses